Şarkıyı duymuyorsunuz ama biz konuştuğumuzda şarkıyı duyuyorsunuz değil mi? İlk YouTube'daki şeye bakalım. Tanıtıma. 20 saniye bir şey zaten.
Sonra başka Big Five diye bir site mi var?
Sonra Big Five'ın Insta'sında Reels gibi paylaşmışlar.
Hanımlar harikasınız ya.
Yani <laughs> hanımlar.
Harika.
Hanımlar, hanımlar. Hanımlar güzel duruyor bence de ama bir tık ya bu sene tanıtımdan bağımsız bir yorum yapıyorum. Manifest'in çok iyi olması, işte her yerde duyuyor olmamız, ediyor olmamız falan programın gerçekten çok bir fark yarattığı buraya gelen insanların hayatında belli olduğu için rekabet ve o cıngamlık bu sene daha çok olacak gibi geliyor bana.
Yes be.
<laughs> O yüzden
Ben ve Enes Abdullah bu fikre bayıldı.
<laughs> o zaman ne yapacağız? O yüzden ne yapacağız tam bilmiyorum. Yani umarım seyir zevki ilk şeydeki kadar güzel olur. Ve ama genel olarak hanım ablalar tatlı duruyor, güzel duruyor, klasik. Şöyle bir kalabalığa bir bakalım.
Ama ilk baştakine bir torpil mi geçilmiş? Baksana rol yani.
Bence hepsine yapmışlardır. Kurguda güzel olanı koymuşlardır.
Çok güzel ama. Baştaki güzeldi.
Farklı ırklardan da insanlar var.
Yetay.
Getsa'ya bir özenme söz konusu.
<laughs> Türkiye'de nasıl bulduysa onu yani. <laughs> Ben saat satıyorum.
<laughs> Sen kötü birisin ya.
Şaka. Şaka. Şaka yaptım.
Ben bu kızı tanıyorum sanki.
<laughs> Ben. Saça bak.
TikTokçu falan. Çoğu TikTokçuymuş arkadaşlar buradaki. Aynen.
Muhtemel. Bak arkada bir tane Çinli abla var. Mo.
Oh, benim kolumdaki kan senin kolundan bulaştı şimdi.
Hayır. Kanka. Ay. Şuraya bak. Arka.
Ne? Hangisi?
Arka.
Bu mu?
Ha.
Ana lan çekik falan da var.
Gördün?
Harbi karman yapmışlar.
Gördün? Gördün la bubu.
Ben çok TikTokçu.
Sen biliyor la bubu.
Seyit'im bu arada teşekkür ederim geldiğin için. Kendine çok iyi bak. Öpüyorum seni.
Bye bye.
Ben bu arada çok TikTokçu olmasını garip bulmadım. Neden diye sor.
E zaten TikTokçu buraya başvuracak. Kim olacak?
He, bir de şey değil mi hani zaten dans edenler bir şekilde kendini tanıtmıyor mu TikTok'ta orada hani çok normal değil mi?
Evet. Bugün arkadaşım Kübra'yı bilmiyordu, tamam mı? Dedim ki şu kızı tanıyor musun? Takacağım falan filan. Yok. Gösterdi sonra. Baktı. Big Five'a katıldı mı dedi. <laughs> Dedim yok. Ha, güzelmiş ama diyor.
Bence de garip değil. Lidya da TikTokçuydu mesela ama bilmedikleri için kimse TikTokçu ünlü birini almışsınız torpilli demedi yani. Bence güzeldi. Bence güzel bir videoydu. Ben tanıtımı beğendim. İyi yapmışsın Mirabel, iyi yapmışsın.
G bakalım.
Bu arada yeni çıkan bölümlerini direkt YouTube'da çıktığı gibi beraber izleyeceğiz. Haberiniz olsun.
Seneye tutuklanma kararı alacak o 5 kişi bu 30 kişinin içinde. <laughs> Şimdi Insta'da 6 kişiyi duyurmuşlar. Sanırım programa kadar 6 kişi.
Deme. Sanırım seçecekleri ilk altı bu.
Programa galiba yani teker teker herkesi, yani her gün 6 kişi 6 kişi duyuracaklar herhalde.
Aa, çok tatlılar. Bu altılı devam ya. Ben beğendim. <laughs> Bitti. Nazlı güzel. Nazlı güzel bir çocukmuş.
Ha işte zaten sanki
Ay maşallah.
Merhaba, ben Nazlı
12 yaşında mı peki? Benle mi yaşıt yani?
Çoğan, İstanbul'da yaşıyorum. 4 senedir dans ediyorum.
ses patlıyor ya şu an, bir saniye niye öyle oldu? Tepkileri bir daha versin.
Aa, 12 yaşında mı peki? Benle yaşıt mı?
Merhaba, ben Nazlı Çoğan, İstanbul'da yaşıyorum. 4 senedir dans ediyorum. Sahne bana, ben sahneye ait.
<laughs> Ay çok güzel.
Güzel. Bence böyle tanıtım yapmaları çok iyi olmuş.
Ben yaşlı teyze gibi hissediyorum. Allah'ım çok tatlı baksana.
Evet, çok şekerler.
Nazlı'yı seçtim. Birinci adayımız, üyemiz. Tuttum Nazlı'yı.
Ece ilk sezon ses elemesinde vardı, elenmişti galiba. Aa bak çok iyi mesela onlardan gelenlerin olması da.
Ece mi? Nazlı'yı sen elemişler.
Evet öyle düşünüyorum, hiç elimde yok ben de. Mesela biri tutmadı ama ünlüydü, aldılar, ilk hafta elediler zınk. Mesela öyle düşün. Murat bu arada finalde ya inşallah bro.
Hiç elimde yok.
<laughs> Sanmıyorum ya Murat'ı.
Hiç elimde yok.
<clears throat> Ece.
Merhabalar, ben Ece Ertuğrul, 20 yaşındayım. Bahçeşehir Üniversitesi Konservatuvarı'nda 4. sınıf öğrencisiyim. Sahnede beni izlerken gözlerinizi benden alamayacaksınız. Sadece ritmi değil, zamanı bile kaçıracaksınız.
Elendi ya.
Niye eledin oğlum, kız hiçbir şey yapmadı.
Elendi.
Elendi ya. <laughs>
<laughs>
Of. <laughs> Aynı düşündük diyor ya bir daha asla.
Özür dilerim. Öyle dalga geçiyorum yani, bileyim ben.
<clears throat> Aşağılıyorum ya sanki.
<laughs> Sanki ne anlıyorsam. Konservatuvar okuyormuş ama. Neydi o ilkinde konservatuvar okuyan biri vardı. Çok kötü. <laughs> Ay bilmiyorum.
Bestiğim bir değil. Nasıl?
Opera okuyordu ya da Allah'ım nasıl kötüydü.
Aa evet.
Ay Allah affetsin.
Dansı. <laughs> Onu mu Allah affetsin?
<laughs> Beni.
Ela Efnan falan onlardan biri. Opera okuyan şeydi ya, hatırlıyorum.
Ay. Opera okuyan opera.
Dansı korkunçtu.
Evet, miniş bir kızdı.
Neydi kız onun adı?
Ay neydi o öyle?
Zıbam diye elendi geldi yine gittiği bir olduydu.
Azra.
Merhaba, ben Azra, 21 yaşındayım.
Oy.
Marmara Üniversitesi'nde müzik okuyorum.
İyi.
Tatlı.
Sesim benim imzam, sahnede benim imza attığım yer olacak.
Ya çok tatlı.
Çok tatlı, evet.
Ama elendi ikinci haftadan. <laughs>
Üçüncü haftaya uğrar.
Ama çok tatlıymış. Çok şeker maşallah.
Evet şeker. Bence de bu bir tık bir de heyecanlı falan.
<laughs> Kübra gülmeme daha çok yapasım geliyor. <laughs> Oh, Lara. Tuttuk. Lara'yı tuttuk.
Neydi o?
<laughs> Aynı bizim mutfakta çalışanlar.
Ya.
<laughs>
Melih.
Ay.
Melih.
Mutfakta çalışanların hiçbirinde bize yoktu biliyor musun? Hepsi illegal diyor.
Ev kaçak katılmış buraya da.
Ay çok güldüm.
Olur Murat'ım, bunu yaparız. Melisa Vargas.
Merhaba, ben Lara Louise Wellington, 18 yaşındayım.
Çok 18 mi?
Yeditepe Üniversitesi'nde fizyoterapi rehabilitasyon okuyorum.
Onun öyle bir şey dedi.
2. sınıf öğrencisiyim.
E bu çok iyi Türkçe konuşuyor.
<laughs> Maşallah iyi öğrenmiş.
Siz nerede öğrendiniz?
Ay çok tatlı.
Katıldığım her yarışmada derece yaptım. Eminim bu yarışmada ilk 5'e girip birinci olacağım.
YKS'de ilk bire girmişti. <laughs>
<laughs> Bir de Yeditepe Üniversitesi'nde de mi demedim. Orada ne sıralaması?
Mar Marmara demedi mi? Ay, yerli tayla yazmış diyor yorumlara yerli tayla.
Yerli Tayla.
Merhaba, ben Lara Louise Wellington, 18 yaşındayım.
Ay.
Yeditepe Üniversitesi
Yeditepe'de okuyormuş.
Yeditepe <laughs> atmışım ben.
Sanki <laughs> sanki çok da sıralama yapmamış olabilirsin ya.
<laughs> Tamam Lara sen kaç biliyor musun? Kaç hafta sürüyor?
Bence Lara'nın sadece <laughs>
<laughs> Vardı direkt kattığı için programı.
uzun kalır. Uzun kalır.
<laughs> Lara bir kalır biraz.
Mira.
Mira. Bu da şey dur dur Özden.
Mira'yı eledim. <laughs> Eledim bile şu an ben bile.
Özden miydi o kızın adı?
Evet.
Kameraya bakmaktan dans edemeyen o. Ama o kız daha güzel.
Merhabalar, adım Mira, soyadım Güzel, 21 yaşındayım. Yeditepe Eczacılık öğrencisiyim.
Ama çok mu farklı?
Ben bu serüvene hazırım. Acaba Big Five bana hazır mı göreceğiz.
Hazır ya bayağı aslında. <laughs> Oradan yani.
Gönder ya.
Birinci sezondaki Özlem var.
<laughs> Direkt elendi ya bende.
Aa bak demiş ya. Olmadı sanki ya. <laughs> Senin yorumlar gibi aynı.
Birinci sezondaki Özden vibe. Ay biz Eren hiç orijinal insanlar değiliz ya. <laughs> Yaptığımız yorumlar hepsi orada var.
Bilemedim ama bence gruba girmez.
O da arkadaşına yazıyor gibi.
Ya biri vardı ya hani Esin'le <laughs> düelloya çıkmıştı. Eski Big Five birinci sezonda ona benziyor. Kaybeden Esin düelloda yarışıp kaybeden kişi <laughs> Beyza, tam anladık. <laughs> Sakin ol.
Garanti Banka Şubesi.
<laughs> Vallahi.
Ya Beyza Google'a yazsaydın ya amına koyayım. <laughs>
Ukala falan diye kimse sevmez ama bence farklı bir ışığı var. Kostüm de çok yakışmış ayrıca. Kostüm.
Alakasız.
Kostüm. <laughs> Düz giyinmiş gelmiş ama kostüm.
<laughs> Ve şimdi Rengim Lal. Rengim Lal. Prezente.
Gem hoş geldin.
<clears throat>
Bizim koca götümüzle oturduğumuz sandalyeden yaptığımız yorumlar. Evet.
Kim diyor bunu?
<laughs> Kübra diye.
Tamam Kübra. Başka biri ciddi yazsaydı döverdim onu.
Gül geç bura. Allah Allah.
<laughs>
<laughs> İlk sezonda bile kızlar ne kadar linçleniyordu. Şimdikiler <laughs> oğlum daha yarışmadan linçlemişler lan. Su Kübra ile konuştuk bugün, o birazcık spoiler verdi.
Bu arada
Bir tane kızın yaşı farklıymış da onu almışlar diye Twitter'da o izlemiyoruz abi <laughs> falan filan yazmışlar.
chill bro.
TikTokçu birilerini aldılar diye şey yazmışlar. Abi söyleseydiniz hiç başvurmazdık TikTokçuları alacaksaydınız. <laughs> Tamam kanka. Hepiniz çok iyi dans ediyorsunuz ve çok iyi şarkı söylüyorsunuz ama TikTok'ta takipçiniz yok diye almadılar.
Yok ya, dans biz zaten edemiyoruz. Kurban olalım, ne güzel dans ediyorlar. Bizlik hiçbir durum yok.
Tabii canım.
Biz burada makaramızdayız arkadaşlar.
Biz makaramızdayız. İnşallah hepsi benim gönlümde Big One.
Benim gönlüm Big Ten arkadaşlar. Ben ama Nazlı ya.
Rengin.
Rengim Lal.
Merhaba, ben Rengin Duru. 20 yaşındayım. Atılım Üniversitesi'nde halkla ilişkiler ve reklamcılık okuyorum.
Devam.
Buraya aynı ismim gibi renk katmaya geldim.
İyi influencer olur bu buradan.
Cute. Cute. Ha, oradan takı kafanızı <laughs> açmaya devam eder.
<laughs> Ama buradan belli aga. Buradan ne olacağı? <laughs> Rengim bol selam bu arada.
Rengim Lal.
Sen bu muydu aşkım dediğin yaşı küçük olan?
Bu bambaşka biri.
Videodaki bu değil. Öncelikle <laughs> yanlış bir collab girilmiş buraya.
Yanlış etiketlemişler. Takip sayısına bakabilir miyim?
665.
Sen daha ünlüsün. Renginim.
İyi bakalım.
Şey ya, Nazlı'nın hesabı.
Çok güzel kızmış maşallah.
Nazlı'nın hesabı.
İki kadro daha güzeldi. Daha dur balığı yeni ısırdık amına koyayım dur.
Daha balığı. Ben Lara'yı sevdim.
Bence Lara, Nazlı, like Nazlı, Lara ve Azra diğerlerinden önde bitirir.
Nazlı bir ya. 3 yıldız. Nazlı çok labubu. Nazlı çok labubu. Kendim yani.
Mira direkt ilk hafta kendini <laughs> neyse ya ben ne boş yorum yapıyorum pardon kanka.
Ece ve Mira duellosu izleyeceğiz.
Ben şöyle söyleyeyim, Lara net ilerler kanka.
Lara devam.
<laughs> Farklı bir renk olduğu için gerçekten.
Farklı bir rengin lal kattığı için.
Al.
Kanka.
Bu kızın kaç takipçisi var?
Çok iyi ya.
Bu kız bu kıza benziyormuş.
Biraz hesabına bakalım.
<laughs> Piçlik yapıyorsun şu an sadece. Big Five'dan tamamen bağımsız bir istek bu.
<laughs>
<laughs> Bu istek.
Bakalım dansçı mıymış gerçekten. İzleyelim videoları lütfen.
Bak mesela 2023'te de dans ediyormuş. Gerçek bir yarışmacı.
Şahane ya. Hemen takip edelim.
Okey, güzel yarışmacılar. Allah mutlu mesut etsin abi. Keyifle ve merakla izliyoruz şu an.
Devam, başka adaylar geliyor yolda.
Diğerleri de herhalde diğer zaman paylaşılacak. Abi ya diğerlerini ne zaman paylaşıyorlar? <laughs> Hadi ya.
Mecbur bu sene izleyeceğiz ya. Ben geçen yıl izlememiştim.
Ha bak bu da o az önce izlediğimiz videonun bir şeyi.
Mesela.
Abi erkek versiyonu dünyanın en sıkıcı programı olur ya. Hani
Allah aşkına bir odaya 20 tane Twinkie yapıştırmak. <laughs> Zor olur ya.
Lara'ydı bu arada o ters dönen bacağı ayrık, gördün mü? Döndü böyle. Ne oluyor lan? <laughs> Bu bildirimi duymayalı çok oluyordu.
Bildirim mi bu?
Evet. Meryem'im 15 kişiyle bize basıyor. Meryem'im çok teşekkür ederim. Meryem'den gelenler hoş geldiniz.
Kisses to mama.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız çocuklar? Neler yaptınız?
Meryem kız, ne yapıyorsun?
Ase Ase Mins hoş geldin. Cem hoş geldin. Meryem hoş geldin.
Hello hello hello.
Berre Pella hoş geldin Berre. İbo hoş geldin lan Az. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Eren bu kız 2010'luymuş. <laughs> 2010.
2010'lu ne lan? Süeda'dan daha küçükleri yaşamıyor benim için dünya.
2010 çok.
Damla.
Bu kız ünlüymüş kız.
Kim bu?
Bu da yarışmacıymış galiba.
Bu nasıl bir şey, robot değilim testiydi o?
Bana hep çıkıyor ya o.
İlk defa gördüm. Ama küçük ya. 2010'lu yani.
Bayağı da kötü dans ediyor. <laughs>
Ama ufak daha motor beceriler. Bu kız nasıl Big Five'a katıldı hakikaten?
Ya herkes şey demiş.
Haksızlık.
Bir şey soracağım. Bu kız kaç yaşında, nasıl katıldı? <laughs> Nasıl katıldı acaba? Para para. Tolga Akış açıklama yaptı. 2009'luymuş.
<laughs> Tolga Kış'ın açıklama. Bu kız 2009'lu.
2009'luysa da 2008'lileri almıyorlar mıydı zaten? Ya bunu da hiç Kübra ile konuşmamış gibi RP yapıyordum da. Ben şey dedim, alsınlar bana ne <laughs> falan dedim de. Ya okey, benim için gibi izler geçerim ben.
Abi bu kızı ağlatırlar.
Bence şu evde ağlıyordur şu an muhtemelen.
Oo, kurban olurum. Süeda'dan bile küçük bir insan.
LGS'ye mi çalışsam, Big Five'a mı katılsam?
Süheyda'dan bile küçük biri.
İyi yapmışsınız diyen mi?
Çok küçük.
İyi yapmışsınız. Takılmaç. Vallahi Meryem'in biz de takılıyoruz aynı şekil. Az bir sohbetleştik falan. Şimdi de Big Five yarışmacılarına bakıyoruz. Ben Big Five'in ilk sezonunu çok beğenmiştim. Çok eğlenceli ve çok keyifliydi. Yani çok pozitif vibes, keyif, herkes yarışıyoruz vuhu falan gibiydi. Ve arkadaş gibi görünüyorlardı birçoğu. O yüzden İnşallah bu sezon da o kadar eğlenceli olur diyorum. Yani o kadar olmayacağına eminim çünkü her şeyin ilki güzeldir makarası kesin dönecek. %100 eminim ama bence yine eğleneceğimizi düşünüyorum.
Her şeyin ilki güzel.
Bir de ben şeyi de anlamadım. Bununla ne rating? Yani rating, yani 450 bin takipçisi olan birim Big Five'a rating katar. Big Five mi buna rating katar? Hani o yüzden yani 450 bin takipçisi var diye kıyak geçildiğini düşünmüyorum ben.
450 bin mi? Ben iPhone 16 Pro Max istiyorum. 450 bin. Bence bu arada hiçbir etkisi olmaz yarışmadaki performansı.
Onu diyorum işte ben de.
<laughs> Sıfır var ya.
Yani dedim ya yarışma yani hani yarışma buraya bir şeyler katar.
Enes
Bu kızın yarışmaya hani takipçi rating anlamında ne katacak ki abi?
bak bak kız rating katabilir okey ama kızın yarışmadaki ilerleyişine hiçbir etkisi olmaz. O Hamilton abim öyle bir şey yapar mı? <laughs> Sence umrunda olur mu onun?
He. Neyse. Bu neymiş? 2009 ve 2003 Ocak doğumlu birini almak nerenin inisiyatifi? Açıkça belli ettiler ve 2008-2004 olacağını, 2003 Ocak doğumlu birini almak bir yıl geriye çekiyor yaş kriterini.
E abi.
Bu yıllarda doğup da yaş engeline takıldığı için başvurmayan yüzlerce yetenekli kız olduğuna eminim. Yani haklı bir soru bence. Haklı bir isyan ama beni ilgilendirmiyor.
Haklı da.
Ben izler eğlenirim. Yani şey burada böyle yapmışlar.
Canımı sıkmam buna.
Yani şey bunun için üzülemem. <laughs> Üzülecek daha önemli mesela az önce bahsettiğim gibi daha çok sıkıntım ve derdim var.
Bolca var.
Yani bu okey. Hani bak haklı.
Ama haklı mı? Haklı abi.
En bak Zeynep, Zeybi.
Haksız olan hiçbir tarafı yok.
İlk zaten bunu dedik. Lan bu Zeybi bizim Zeynep lan chat'teki. <laughs> İlk cümlemiz buydu.
Haklı yani.
İlk cümlemiz haklısın. %100 haklısın.
Virgül yapacak.
2003, ben 2003'lü olsam ve çok iyi dans ediyor olsam 2004'ler giriyormuş ya of deyip üzülürdüm. 2003'lü birini aldıkları için de ana bacı söverdim.
Ne oluyor lan?
Biri takip etti. Ama ve lakin dediğim gibi hani bunu kendi içimde drama ve hüzün konusu edinemem yani, ne yapayım abi. Benim tek derdim program gelsin, beraber izleyelim, yorum yapalım, keyifli vakit geçirelim. Allah'a emanet. Sen evine ben evime <laughs> yani. Bu kadar. Tolga'nın açıklamaya bak. Hemen bakalım aşkım.
Aslında beni arıyormuş.
Tolga ya.
Güçlü yüzü bunu biliyorsun. Ya şunu şarja takak ya.
Bakış
Aşağısında kullanma geldi ya Kübra.
Bakış. Tolga Akış da ne yaptı Allah aşkına? <laughs> Twitter'ını mı kapattı? <laughs> Tolga genelde öyle yapıyorlar ya Twitter'ı kapatma işi.
Kaçmış. Ben şunu şarja takıp geliyorum.
Yeni Daniela Avantizm'imizi yaratıyoruz demiş.
Hands up Daniela.
Daniela'mız buymuş.
Attığın linkte vardı aşkım tamam. Benim engellemiş beni nereden bulmuştu engel?
Engelli olduğu
Damla 2009'lu bir aday başvurmuş. Hocalarımız şans vermek istemiş. Örneğin Nazlı da 2003 Ocağın ilk günlerinde doğmuş bir aday. O da aynı şekilde 3-4 gün için es geçilmek istenmemiş.
var ya.
<laughs> Tolga abi 3-4 gün Ocak'ta diyorsun da 3-4 gün erken de olsa 2002'li olacak amına koyayım. 2004'lü değil ki. <laughs> Tolga abi.
O da çok bilmiyor ya.
O da çok hakim değil galiba.
Ya inisiyatifler okey. Ama mesela şey, bu kızlar da mesela uymadığı halde başvurmuş, anladın mı? O da ilginç bir.
Yani aynen. Ya, hatta geçen yıl girecekti ama işleri sebebiyle girememişti demiş bu yaşlı olan. Bu tip inisiyatifleri var hocaların. Ama muhtemelen hocaların kendi dans kursunda ya da artık vokal bilmem koçu ya artık jüri kimse onun yanında bildiği tanıdığı biridir ve başvurmak istemiştir. Öyle yani hoca oradakilerin kefil olacağı tipleri okeylemişlerdir bence. Buna torpil de diyebilirsin, network de diyebilirsin, haksızlık da diyebilirsin, <laughs> orospu çocukluğu da diyebilirsin.
<laughs>
O sana kalmış.
Torpil de diyebilirsin, network de diyebilirsin.
O tamamen sana kalmış. Ben ama bu konuyla ilgilenip canımı hiç sıkmayacağım. <laughs> Ve beni hiç bu konuyla ilgilenmeyeceğim. Ben genel olarak keyfime bakıyorum şu an. Bunun içinde canımı sıkmayayım ya. Hani <laughs> bunun içinde tribe girme.
Ne sıkacağım ama.
Bunun içinde empati kurup abi haksızlık diye üzülmeyeyim ya.
Umrum bile değil. Nazlı bu. Aa, örneğin Nazlı 2000 günlerinde doğmuş bir aday.
Ne?
Bizim Nazlı. <laughs>
Ha, Nazlı hangisi bu? Dur.
Bizim Nazlı kız bak. Ha, 2000, ha?
Bu mu? Olur ya böyle <laughs> inisiyatifler.
Vallahi ben de alırdım yani.
<laughs> Böyle.
Geç kız derdim yani. Yo yo, bunluk bir inisiyatif yok. Bu sadece ocağın ilk günlerinde doğmuş. Bu da birkaç gün erken de olsa değil mi?
Bak sen de salaksın. 2003 Ocak'tan birkaç gün erken doğduğunda 2002'de doğuyorsun amına koyayım. 2004'te değil.
Ha tamam. 2002'liler sayılmıyor işte.
2003'lüler de sayılmıyor. Sadece 2004-2008.
Tamam, bu Nazlı bir yılla kaçırmış Tolga hocam.
<laughs> Tolga az önce bunu söyledim sana.
Ben dinlememişim ya. Pardon.
Elif hoş geldin bu arada. Çok teşekkür ederim geldiğin için.
Ben inisiyatif alırım ya.
Merhaba Elif. Eren gördüğüm en tüketici tüketici. Yani ne yapayım ki abi başka? Hani başka ne yapayım?
Ama kız tam Lidya gibi böyle gruba girebilecek bir vibe. Ya Lidya gibi değil de daha böyle hani Lidya daha soft kaçıyor gibi sanki.
Neşeli gruptaki o kız olacak gibi.
Lidya bana çok soft geliyor ya. Çok yani. Gülüyor bir kibar böyle <laughs> böyle yani böyle kibar yani.
Çok Amerikalı güzel falan mı diyorsun? O da. Kibarcık.
Kibarcık geliyor Lidya.
Okey.
Kız biraz daha
Özden de kendi kendine alınmıştı. Hemen de elenmişti. Özden'e torpil var demişlerdi. Ama elenmişti mesela.
Özden de güzel bir kızdı.
Giva ne yapıyorsun lan? Aa, söyle çocuklara.
Kime çocuklar?
<laughs>
Kime çocuklar?